Blackpink BTS'le ilgileniyor.
Jimin bize ait.
Blackpink sana sesleniyorum.
BTS'ten uzak dur.
BTS'ten uzak dur.
Bir fikrim var. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz ki ben güzellik salonu videosu <laughs> yaptıktan sonra yanlışlıkla bir furya başlattım ve Nurdi Gundi güzellik salonları Instagram'ın her yerinde on binlerce beğeni alıyor. Nurdilek Beauty Bursa. 2,5 milyon mu? Nurdilek Hanım şubemizi ziyarete geldi.
Oh my God!
Biri bu da araştırılsın yazmış. Bu da araştırılsın birden yayıldı, güvenmiyorum. Herkese yaptığım trollerin gerçek olduğunu kanıtladığıma göre bugün en düşük IQ'lularının peşindeyim. K-pop fanları. <laughs> Dedim ki K-pop starlarının hepsiyle çalışıp tanışan bir Türk girişimci olsaydı dokuzluk Sümeyyeler ne yapardı? Abla bizi Jimin'le tanıştı. <laughs> Hadi başlayalım o zaman. Şimdi önce kendimize isim bulalım. Melis Hoeyung. Best in Korea. Kore müzik temsilcisi bir Türk. Konser organize ve 6 yıldır Kore'de. Şimdi 12'lik Sudelere evde ters parande attıran <laughs> o mistik şoplarımı paylaşıyorum. Hozi Keltoş'u kim? I'm the baddest queen Melis Hoeyung. Yıllar önce bana BTS ile çalışacak tek Türk olacaksın deselerdi inanmazdım. Azim ve başarının insanı koyamayacağı pozisyon yoktur. Seninle gurur duyuyoruz. Mükemmel bir insan. Lan bu gerçek mi? Evet gerçek.
Güzel shop.
Gerçek bu arada.
Bunu fotoğrafçı bir akrabam çekti, bilmeden konuşma.
<laughs> Kore müziğinde Türk girişimci rüzgarı. O Kore'nin en ünlü sanatçılarını giydiriyor, konserlerini organize ediyor. <clears throat> Gururumuz, milli gururumuz Melis Hoeyung. Ak bayrakları, vatani duygular. Bir şey diyeceğim, bunlar gerçek mi?
Gerçek görmüyor musun?
Bir şey diyeceğim, sizin bu insanlara yaptığınız gaslighting. İnanmayanlara zorbalık yapıyorlar. Kuzey bazılarınız yalanda öyle bir master yapmış ki bana hayat hikayesi yazmış. Sonuç olarak detayları merak edenler hesaba bakabilir. Şimdi ben bir süre Korecan Sudenasçıların gruplarda bu bilgiyi yayıp <laughs> bana ulaşmasını bekleyeceğim.
Oh, yeah.
Onlarca konuşma ve başarısız girişim. Ta ki o kraliçenin bildirimine kadar. Jennie'yle başka fotoğrafı var mı? Selam. Aha, tabii var.
Oha! CRP verdin. İlk defa bir ünlüyle konuşuyorum.
Ama yalnız ünlüyle tatlım. Canım benim. Kore'ye nasıl gittin? Dolmuşla. Bir şey reva edebilir miyim? Reva. Rica.
Valla ben Suriye ama az Türkçe konuşuyorum.
Okey, buyur. Jennie'nin fotoğrafını çektin mi? Nasıl kokuyor? Kız Kur'an bunlar sapıtmış, bana kokusunu soruyor. <laughs> Çektim çektim.
At. At.
Oh. Lan Jennie duyunca kurt adama dönüştü. İnsan bir rica eder. Bu arada arkadaşlar, farkındaysanız şu anda tam olarak trollemiyorum çünkü başka bir şeytanlık peşindeyim. Harika planlarım var ama önce bir gruba girmeliyim.
1 hour later.
Arkadaşımın Jungkook.
Binası. Hesabını versem onunla da konuşur musun?
Bina derken? Binası. Binası.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Binası. Biyası. Ha, biyası. Bak sana ne diyeceğim böyle, yani canım şöyle yapalım. Bir grup kurun ya da grubunuz varsa beni alın. Birkaç saatliğine konuşabilirim. Sonra zaten Kore'ye uçacağım. <laughs> Yersen. <laughs> Period. Ve Nurdi fenasın period.
Kimseye söylemeyin, fanlara anlatmam yasak.
Yemin ederim söylemeyiz.
Kaç kişi arkadaşların?
5.
Sadece iki kişi getir. Şimdilik hoşçakalın.
Gitme. Gerizekalı gitmiyorum grubu ben mi kuracağım?
İşte çapatılık şimdi başlıyor.
Abla yalvarırım, ne zaman gördün?
Kızlar, ben o Jungkook denen çocuktan hiç hoşlanmadım.
Niye ki?
Aa, nasıl yani? Kore'de havalimanındaydım. Onunla fotoğraf çekilmek istedim. Aha! Çekindin mi? O bir Türk düşmanı. Başörtümü alıp yere attı.
Ne?
Kendimi çok kötü hissettim. İyi de senin başın açık. İşte çünkü o çıkarıp attı. İnanmıyorsanız eskiden böyleydim. Jungkook yüzünden. Zeynep Özel'e gelsene bir dakika. Ha? Ne oluyor ya? Ne özelim özeli? Gel kız buraya. Nereye gidiyorsun sen? Özel özel yok. Ana. Siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz Melis abla? Ablacığım ben...
Ben evliyim. Yani hem evli hem
Canım biz Kore'de medya şirketlerinin konser alanlarını düzenliyoruz. Abla? Nedense içimden o salıklar birbirleriyle dedikodumu yaptı diye hissediyorum. Bir şey soracağız ama sakın gruptan çıkma. Tamam kabul ediyorum, havaalanı hikayesi fazlaydı. <laughs> Yok canım.
Sende hiç onların numarası var mı?
<gasps> Demek bu yüzden. Evet tanrım. O salaklar demek bu yüzden arkamdan konuşmaya gitti numaraları almak için. <laughs> Ben şimdi size yapacağımı bilirim. Sizi küçük şeytanlar. Yani sadece Jennie'nin menajerininki var. Ama veremem canım. Yasak.
Hiç kimseye vermedim. Ve bu bir gerçektir.
Yemin ederim sesini duyup kapatacağım. Abla.
O anda Nurdi'nin aklına ulvi bir fikir gelir. Tamam ama şu anda sakın aramayın. Melis'in ikna olmazdı. Gece 12'de otelde olacaklar diye biliyorum. O zaman sadece bir kere çaldırın, sonra kapatın. Kimseye de söylemeyin.
Sanırım bayılacağım.
<laughs> 02. Teşekkür ederim. Asla unutmayacağım sizi, bu doğru. Asla unutamayacaksın. Hepimiz sadece bir kere arayacağız değil mi? Aynen.
Bir dakika.
Aha bak ben biliyordum, bu az konuşan velet çok tehlikeli. Bu veletlerden hangisi az konuşuyorsa en tehlikeli o olur.
Bu kadın yalan söylüyor. Nur saçmalama. Düzgün konuş.
Öyle düşünüyorsanız diyecek pek bir şeyim yok. Siz bilirsiniz. Hayır.
Kadının profiline bak, haberlere çıkmış. Yorumlara bak.
Sorun değil, sorun değil. Melis Hanım özür dileriz onun adına. Kraliçe velet idolleriyle konuşmak için resmiyete geç. Az önce abla diyordu.
Verdiği numaraya bakın AQ. Sahte.
Salak mısın? Aradın mı? Ya ne yapıyorsun sen? Aramadım. İnternete yazın.
Çiğ köfteci Ali Usta çıkıyor.
Abunda la caca.
Annyeonghaseyo, siz Jennie misiniz? Şey ben alan kodunu yanlış yazmışım. Kore yazmayı unutmuşum. Kozalak haber diye bir şey de yok. Korkuyorum.
Ekran görüntüsü aldık. Bütün fandomlara yayacağız. Dolandırıcı. Bu bir
Türkiye Cumhuriyeti Anayasa 73. maddesine istinaden sosyal medyada küfür ve kişiye saldırı adına IP adresiniz tespit edilmiştir. Melis Hanım'ın avukatı Seyhan Çiğ Köfteci. Özür dilerim.